Merhaba futbol severler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Real Madrid'in genç yıldızı Arda Güler ve efsanevi 10 numaralı forma etrafında dönen heyecanlı gelişmeleri konuşacağız. Hadi hemen başlayalım. Türk milli takımının parlayan yıldızı Arda Güler, bu sezon Xabi Alonso'nun teknik direktörlüğe gelmesi ve kendisine olan inancıyla Real Madrid'de daha fazla süre almayı hayal ediyordu. Ancak son gelen haberler genç oyuncunun bu hayalini gölgede bırakacak cinsten. Bildiğiniz üzere Real Madrid'in efsane ismi Luka Modric, uzun yıllar süren muhteşem kariyerini noktalayarak Milan'ın yolunu tuttu. Hırvat yıldızın vedasıyla birlikte herkesin aklındaki büyük soru şu: o ikonik 10 numaralı forma kimin olacak? Bir süredir kulislerde 10 numaranın Arda Güler'e verileceği konuşuluyordu. Özellikle Modric'in son maçında formasını Arda'ya teslim etmesi bu söylentileri iyice alevlendirdi. Xabi Alonso'nun takımın başına geçmesiyle birlikte Arda'nın yeni sezonda sahanın maestrosu olacağı düşünülüyordu. Ancak işler beklenmedik bir yöne doğru ilerliyor. Fransız gazetesi L'Equipe'in haberine göre Modric'in ayrılığıyla boşalan 10 numaralı formayı Kylian Mbappe devralacak. Evet, yanlış duymadınız. Fransız süperstar önümüzdeki sezondan itibaren bu efsanevi formayla sahaya çıkacak. İlginç olan şu ki Mbappe'nin böyle bir talepte bulunmadığı söyleniyor. Bu karar tamamen Real Madrid yönetiminin inisiyatifinde alınmış. Peki neden? Çünkü kulüp Mbappe'nin 10 numaralı formayla sadece saha içinde değil, saha dışında da ticari bir patlama yaratmasını bekliyor. Forma satışlarının tavan yapacağı konuşuluyor. Ama durun, hikaye burada bitmiyor. İspanyol gazetesi Marca'ya göre 10 numara için iki aday var. Biri Kylian Mbappe, diğeri ise bizim gururumuz Arda Güler. Fransa milli takımında da 10 numarayı giyen Mbappe'nin henüz bu konuda bir talepte bulunmadığı belirtiliyor. Öte yandan Arda'nın bu numarayı giymek için can attığı konuşuluyor. Modric'in son maçta formasını Arda'ya vermesi de sadece bir jest değil, adeta sembolik bir bayrak devri gibi görülüyor. Peki 10 numara kime gidecek? Real Madrid'in bu formayı boş bırakması pek olası değil. Çünkü bu numara sadece bir forma değil, aynı zamanda kulübün imajı ve ticari gücü için büyük bir sembol. Hem saha içinde hem de saha dışında bu numaranın değeri paha biçilemez. Sizce 10 numara kime yakışır? Arda Güler mi yoksa Kylian Mbappe mi? Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı da ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.